Herkese merhaba. Ben Doktor Niyazi Emre Turgut. Size bugün P R P hakkında bilgi vereceğim. Çok güncel bir konu, çok tartışılıyor. Faydası var diyen var, hiçbir faydası yok diyen var. Bu konuya biraz bilimsel açıklamalar getirmeye çalışacağım. Önce P R P'nin açılımından başlayalım. Platelet Rich Plasma. Platelet, trombosit, bizim kanımızda bulunan bir hücre. Rich, zengin. Plazmada kanı santrifüj ettikten sonra kana kırmızı rengini veren al yuvarları uzaklaştırdıktan sonra elimizde kalan sarı renkli bir sıvı. Buna plazma deniyor. Trombositten zengin plazma anlamına geliyor. Normalde bizim kanımızda trombosit var. Fakat P R P'de yoğunlaştırılmış bir şekilde elde ettiğimiz zaman kanımızdakinin en az beş on katı kadar trombosit elde edebiliyoruz. Trombosit hücresi ne işe yarıyor? Esas da biz trombositi kanama durdurucu olarak biliriz. Yani bir yerimiz kesilir, kanar. Oradaki kanamayı kim durduracak? İşte o trombositler gidip durduracaklar. Peki sadece kanamayı mı durduruyorlar? Hayır. Orada bir yumak oluşturuyorlar. Orada kanamayı durduruyorlar. Daha sonra orada, e, meydana gelen hasarı tamir ediyorlar ve orayı tekrardan eski haline döndürmek için restore ediyorlar. Şimdi bunu nasıl sağlıyorlar peki? İşte zaten, e, P R P'den bizim beklediğimiz, P R P'nin etkinliğini göstermesi için yapılan çalışmalarda alfa granülleri denen bir bölgesi var trombositin özel. Şekilde de görüyorsunuz. Bu alfa granüllerin içerisinde proteinler var, büyüme faktörleri var, bir takım hormonlar var. İşte bu alfa granüller trombositlerden salındığı zaman o bölgede meydana gelen bütün değişiklikler trombosit tarafından yönetilmiş oluyor. Biz de bu alfa granülleri, e, hedef alıyoruz. Esas onları istiyoruz. E, birçok alanda kullanılıyor ama ben size, e, kadın hastalıkları, doğum ve tüpbebek, yani üreme, e, de ne hangi alanlarda kullanılıyor bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle, e, P R P rahim problemlerinde kullanılmaya başladı. Rahimi ince kalan, rahimi bir türlü kalınlaşmayan vakalarda acaba biz oraya P R P yaparsak, e, orada bir doku yenilenmesini sağlar, rahimin kalınlaşmasını sağlar mıyız diye araştırmalara, e, girildi. Bu araştırmaların bir kısmında olumlu sonuçlar elde edildi, bir kısmında da hayır, e, çok da bir faydası yok dendi. Hala bir soru işareti olarak P R P kullanımı o alanda orada duruyor. İkinci, e, şeyde, ikinci konu tekrarlayan tüpbebek başarısızlıkları. Veriyoruz olmuyor. En iyi embriyoyu koyuyoruz. İmplan-, e, preimplantasyon genetik tanı, yani embriyoya genetik tanı yapıyoruz. Koyuyoruz koyuyoruz bir türlü olmuyor. Acaba trombosit, yani bu P R P'yi oraya versek oradaki, e, doku yenilenmesi, o proteinler, büyüme faktörleri, orada damarlanmanın artışı, e, bunu çok, e, altı kalın olarak çiziyorum. Daha sonra oraya embriyo gittiğinde embriyoyu daha iyi besler mi, daha iyi tutunmasına sebep olur mu? Evet, burada da, e, Faydası olan çalışmalar var, rapor edilmiş, hayır faydası yoktur diyen çalışmalar da var. Şimdi gelelim son zamanlarda P R P'nin kullanım alanına, e, değişen kullanımı, yeni kullanım alanı diyelim, yumurtalıklar. Yumurtalıklar e, bildiğiniz üzere fonksiyonları yavaşladığında, kadın yumurtalıkları fonksiyonlar yavaşladığında artık hormonal dengesizlikler başlıyor, menopoz gelişiyor vesaire. İşte biz bu P R P ile acaba yumurtalıkları e, uyarsak, o P R P'yi oraya versek, orada bir, e, bir yenilenme başlasa, bir aktivasyon başlasa, bir damarlanma artışı başlasa, acaba e, bu yumurtalık fonksiyonları geri gelir mi? Hormonlar düzenlenir mi? Menopoz uzaklaşır mı bizden? Yahut yumurtası olmayan kadında tekrardan bir yumurta çıkar mı? Acaba o çocuk, e, o kadın çocuk sahibi tekrardan olabilir mi? Bunlarla ilgili e, P R P'nin iki bin on altıdan bu yana devam eden kullanımı söz konusu. Yine çalışmalar, kimisi fayda var diyor, kimisi yok diyor. Şimdi e, bunlar kullanım alanlarıydı. Size e, bildiğimiz bazı gerçekleri anlatacağım. Zaten P R P'nin köken aldığı gerçekler bunlar. P R P'yi niye kullanıyoruz? Araştırmacıların aklına nereden geldi bu P R P'yi kullanmak? E, şuradan dolayı geldi. Bir, bildiğimiz bir şey var. Yumurtalık rezervi azalmış kadınlarda, menopoza yakın kadınlarda e, yapılan incelemelerde yumurtalık dokusunda damarlanma artışında bir problem olduğu, yeni damar oluşumunun olmadığı tespit ediliyor. Bu mekanizmalarda ve bu mekanizmaları uyaran hormonlarda, etkenlerde bir azalma söz konusu. İşte bu nedenle P R P verirsek acaba oradaki damarlanmayı arttırır, tekrar aktivasyonu başlatabilir miyiz? İkincisi, yumurtalık dokusu, e, daha biz anne karnındayken, e, oluşuyor, oluşuyor, e, embriyolojik dönemde oluşuyor. Daha sonra o yumurtalık dokusuna bazı eklemeler geliyor. E, bağışıklık hücreleri sonradan geliyor. Bazı tanımlanamayan vücut hücreleri yumurtalığa sonradan katılıyor. Primordial germ hücreleri dediğimiz üreme hücreleri, o foliküllerin yani yumurtaların oluşumunda gerekli olan hücreler sonradan geliyor. Acaba diyorlar ki hani, e, o zaman biz kanda, e, bu sonradan oraya giden hücrelerden oraya versek, acaba tekrar yumurtalığa bunları sonradan eklesek aynı anne karnındaki gibi yumurtalıkla acaba yumurta üretimini sağlayabilir miyiz? Soru, sorusu üzerine P R P uygulanıyor. İkinci bildiğimiz bir gerçek de şu. E, çok klasik bilgidir ama bu klasik bilgi, e, artık biraz değişmeye başladı. E, kadında yeni, e, yumurta üretimi yoktur. Erkekte sperm üretimi hayat boyu sürer ama kadında yoktur. Ne denir? Anne karnındayken, gebeliğin beşinci altıncı ayındayken bir kız çocuğunun aşağı yukarı altı milyon tane yumurtası vardır. Annesinden doğduğunda bu sayı bir milyona iner.
E, ergenlik dönemine yaklaştığında da bu sayı aşağı yukarı dört yüz bin kadardır. Ve bu, e, ergenlikten sonra adet başlar. Her adet dönemi bu dört yüz bin azalır, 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 azalır ve en sonunda hiç kalmadığında, altını çiziyorum, hiç kalmadığında menopoz başlar. Menopoz, e, başlama yaşı ülkemizde kırk dokuz elli civarındadır. Şimdi biz bunu böyle biliyorduk ama son yapılan çalışmalar diyor ki hayır diyor. Yani, e, tamam, yumurtalık fonksiyonu azalıyor, hormon üretme fonksiyonu, üreme fonksiyonu azalıyor ama hala diyorlar ki yumurtalık dokusunun içerisinde menopozda bile olunsa uyuyan yumurtalar var. Bir türlü uyanamamış, aktive olamamış yumurtalar var. Gelin diyorlar P R P yapalım diyorlar bunlara ve, e, bu, e, P R P ile bu uyuyan yumurtaları uyandıralım, hormonları düzenleyelim ve yumurta sayısını arttıralım diyorlar. İşte bu fikirler üzerine P R P uygulamaları başlıyor. iki bin dört yılında hayvanlar üzerinde yapılıyor. Hayvanlardan olumlu sonuç alınıyor. F S H ve L H denen beyinden salgılanan menopoz hormonları diye bilinen hormonlar, e, düşmeye başlıyor. E, tekrar hormonlar dengelenmeye başlıyor. E, bir, e, ileri aşamaya gidiyorlar. iki bin beş yılında e, acaba tamam, e, aktive ettik, yeni yumurta uyandırdık. Acaba biz bu, e, kemik iliğinden, e, oradan buradan kök hücresi alsak, içeri koysak, e, bu koyduğumuz hücreler yumurta hücresine dönüşür mü diye bakıyorlar. Hayır, öyle bir dönüşüm yok. iki bin on üç yılında yine bir çalışma yapılıyor ve şu karara, e, varılıyor. Bir başka organ sisteminden, bir başka sistemden alınan hücre yumurtalık dokusuna enje-, enjekte ettiğinde yumurtalık dokusuna dönüşmez diyorlar. Tamam, aktive edebilir, oradaki uyuyanları uyandırabilir ama dönüşüm, e, böyle başka bir sistemden başka bir sisteme dönüşüm şu anda söz konusu değil gibi gözüküyor ve ihtimalin yüzde birden az olduğu söyleniyor. İnsan çalışmaları iki bin on altı yılında başlıyor. Ee, çok fazla çalışma yok. Bunlara çok detaylı girmeyeceğim. Faydası olan, e, diyen var. Hayır, hiç yoktur diyen var. Ee, şu anda çok karışık aslında. Bir umut, yumurta rezervi azalmış vakalarımızda P R P'yi deniyoruz. Acaba o, bu bilgiler ışığında yumurtalıkta bir yenilenme süreci, bir yumurta elde etme süreci, e, sağlayabilir miyiz diye. E, şu anda P R P yönteminin standartizasyonu belli değil. Hangi P R P kiti kullanacak? Santrifüj makinesine konduğunda kaç bin, e, devirle o santrifüj makinesi çalışılacak? Standardı yok. Bir kere mi santrifüj edelim, iki kere mi santrifüj edelim? Standart yok. Santrifüj ettirdikten sonra P R P'yi elde ettikten sonra içine kalsiyum gibi, e, o trombositleri aktive edecek bir şey kullanalım mı? Standart yok. Kaç kere yapalım? Standart yok. Kaç C C verelim? Standart yok. Yok, yok. Hastaları kaç ay takip edelim? Hiçbirisi yok. Aslına bakarsanız bugün, yani Ekim ayı iki bin yirmi bir yılı için konuşacak olursak P R P tamamıyla deneysel olarak yapılmakta. Klinik herhangi bir kanıtı maalesef bulunmamakta. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.